Pandemi öncesinden bu yana kahvaltı soframdan çok fazla şey eksildi. Biz haftalık alışveriş artık zar zor yapıyoruz. Tam peynir alıyorken şu anda yarım çeyrek peynir aldım. Ve zeytini aldığım zeytini görün. Yaklaşık 20 tane 30 tane anca vardı.
Neyi azaltmadık ki? Neyi azaltmadık? Hepsini azalttık yani. Şimdi bir yumurta iki kişi yiyoruz. Alamıyoruz. Güç yok.
Bir yumurtayı bile paylaşır oldu iki kişi. Salgınla alım gücü düştü. Tüketici en çok sofrasından kıstı. Tüketici Hakları Derneği'nin araştırmasına göre özellikle kahvaltılık ürünler ve et eksildi sofradan.
Anket yaptığımız kesimin %70'inin gelirinde bir azalma oldu. Bu kesimin gıda tüketimi tamamen azaldı. Yani süt ve süt ürünleri, kırmızı et, tavuk, balık azaldı.
Peynirinden tut, zeytininden tut, yağından tut. Hepsi pahalı. Ucuz bir şey yok. Her ay zam var. Zamsız hiçbir şey yok. Bizi kandırıyorlar. 3 kuruş verdiler. Kepçeyle aldılar götürdüler.
Mesela önceden diyelim yarım kilo yiyebiliyorduk peynir. Şimdi 300 gram.
Zaten çoğu tüketici kiloyla almayı unutmuştu. Artık yarım kilo bile hayal oldu dar gelirliye. Derneğin araştırması salgın öncesine göre zeytin, peynir ve süt tüketiminde sert düşüş olduğunu gösteriyor.
Yumurta mesela, yumurta en son bir ara 40 liraya kadar çıktı. Haftada iki defa aldığım zamanlar da oluyordu ama şu an alamıyoruz tabii.
Salgın döneminde geliri azalan tüketici kahvaltı sofrasından temel tüketim ürünlerini kaldırmak zorunda kaldı. Örneğin yumurta. İstanbul Zeytinburnu'nda orta gelir grubunun alışveriş yaptığı bir markette salgın öncesinde 15'li bir koli yumurtanın fiyatı 10 liraydı. Şimdiki fiyatı ise 17 lira. Ve kahvaltılık beyaz peynir, tüketici artık onu kalıplar halinde değil azar azar gram halinde alabiliyor.
25-30 liraya bir peynir alırken şimdi 40 liradan 45 liradan aşağı orta halli bir peynir yok. İyisine zaten ulaşamıyorsunuz maalesef. En az günde 2 yumurta yerim. Yemek yine yiyorum ama yani düşünerek yiyorsunuz.
Evde geçirilen süre arttı ama tüketim azaldı. Yumurtayı günlük tüketenlerin oranı %67'den %44'e geriledi. Ayda 2 kilogramdan fazla et tüketenlerin oranı salgından önce %13'tü. O da %3,5'a düştü.
Bu salamdı, sucuktur efendime söyleyeyim, bunları alıp yiyemiyoruz. Kasaba gidip de bir kilo et alıp yiyemiyoruz.
En çok da giderler artarken geliri neredeyse sıfırlananlar zorluk çekiyor.
Düğün salonu işletiyoruz. 1,5 senedir hiçbir iş yapamıyoruz. Maalesef kendimizden fedakarlık yapıp çocukları besleyebilmek için ama en ufak bir kahvaltılık veya markete gittiğinizde 300 liradan aşağı çıkamıyorsunuz. Poşetlere baktığınızda kendinize inanamıyorsunuz. Ya bu kadarcık şey 300 lira mı?